Merhabalar, bugün elimizde Assur marka bir şarjlı matkap bataryası var. Çalışmadığı söylendi. Bakalım neyi var. Şimdi öncelikle voltajını kontrol etmek istiyorum. 17 volt çıkış verebiliyor batarya. Şimdi ürünün sıkıntısı çıkış vermiyor yük altındayken. Normalde voltajı okuyabiliyoruz ama çıkış yok. Bakalım benzer bir motor bağladığımızda çıkış verecek mi? Evet, görüldüğü gibi motor dönmüyor. Voltaj olmasına rağmen ucuna yük bağladığımızda batarya çıkış vermiyor. Şimdi içini açıp sorunun ne olduğuna bakacağız. 2, 4, 6, 8, 10. 10 adet 18650 pil ve bir BMS kartı bizi karşılıyor. Şimdi sorunun ne olduğuna bakalım. Şimdi pil voltajları yerinde gözüküyor. Kart çıkışı da normal gibi ama kart yük altına bağlandığında yükü çalıştırmıyor. Burada elektronik kart değişimi yapılacak. Şimdi bu kartın yenisini alıp geliyorum.